Hepinize selam, ben Walsy. Ee, bugün sizlerle birlikte kendi Bone Crafter'ımda, bu açıklamıyor muydu? Kendi Bone Crafter'ımda nasıl ee, bir para kazanıyorum, nasıl farmım, nasıl çalışıyor diye göstereyim. Farmı tamamen kendi ürünüm ama esinlenme bir tane farmcıdan aldım. Hangi farmcı olduğunu hatırlamıyorum. Böyle bir yabancı kanaldı. Bunu hatırlıyorum sadece. Evet, daha sonra şey, adı nedir? <laughs> Bak yine düşüyorum ya. Ee, sonra işte ben bu kanaldan aldım ve farmı kendi kararıma göre yaptım. Şunlar mesela onun değil, bunlar benim. Buradaki sistemi kendim düşündüm. Tabii çoğu şey neredeyse adamla aynı ama şu, yani bu repeater'ı kesinlikle ee, an, anla, onu az diyebilirim onu. Ee, anladınız siz. Oğlum bu ne lan? Bir şey açılıyor ama ben anlamadım. Şimdi ikidir bir şey açılıyor. Çok da sinir bozucu. Ne açılıyor ikidir? Bak şöyle bir şey açılıyor. Bir anda bir tane menü açılıyor. Burada emotlar var. Lunar Client kullanıyorum. Anlamışsınız zaten önceki videodan da. Arkadaşlar ee, şimdi işte Bone Crafter'ım çalışıyor ve buradaki kemikler geliyor. Normal aldığımız kemikler Orders'tan gelip burada normal kemiğe, pardon, normal kemikten Bone Bone Meal'e dönüyorlar. Evet arkadaşlar, daha sonra da e, bunlar bone blok olduklarında bone meal'ları şuradaki crafterlarla birleştirip gördüğünüz üzere bakın burada mesela çalışıyor bir tane crafter. Tabii ben burada crafter nasıl görüyorum, ben onu anlamadım. Harbi ben nasıl görüyorum ben o crafter'ı ve çalışıyor da açıkçası çok saçma bir şey. Ben niye basıyorum ikidir? İkidir şematik menüsü açılıyor, çok saçma. Şu an zaten yirmi beş bin kişi oynuyor sabah olduğundan bir olduğundan saat. Her neyse arkadaşlar, işte dediğim gibi burada bunlar birikiyor ve şu an dört tane birikmiş. Ben farmı tamamen bitirince hemen geleyim. Yani farm tamamen ürünlerini bitirince, mahsulleri bitirince geleyim. Şimdi arkadaşlar evim biraz dolu da. Yani arkadan ses geliyor, çok kusura bakmayın. Arkada da bir tane satış yaptığım bir arkadaşım var. Ee, hemen şöyle alayım. Arkadaşlar on tane falan birikmiş. Arkada sesler için çok çok üzgünüm. Hemen orada bunları iletelim bakalım fiyatlar. Adam var, adam var, adam var. sekiz elli altı. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Paramızı neredeyse beş yüz bin falan katladık bu arada. Çok iyi para kazanıyoruz bu bon işinden. Girmenizi çok öneriyorum. Ve ayrıca ben hatta şu an dokuz yüz yetmiş sekiz liram var çünkü adama da sattım. Ama şimdilik sadece şöyle yapacağız. Arkadaşlar dokuz buçuktan almaya devam edeceğiz. Ee, sonra da on bin yapıp kendime büyük bir e, bon farmı kuracağım. Yani şematikten bakarak bir bon farmı kuracağım.
Ee, her neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın derim. Bayramlık da aldım. Çok güzel oldu. <laughs> Hoşça kalın derim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.